Cecile Volanges'dan de Ursulines Manastırı'nda Sophie Carnay'e. Gördün ya kardeşim, duruyorum sözünde. Bütün zamanımı da öyle hotozlarla, fistanlarla geçirmiyorum. Senin için zaman bulamaz olur muyum ben? Ama şu bir tek günde gördüğüm süsü, ziyneti birlikte geçirdiğimiz 4 yılda görmedim doğrusu. O Tanvil çalımlısı bizi görmeye her gelişinde hani giyinip kuşanır da bizim kıskandığımızı sanırdı. Manastıra bir uğrayayım, onu da çağırtacağım. Kıskanmak nasıl olurmuş anlasın. Annem her şeyim için bana da danışıyor. Eskiden bana okul çocuğu gözüyle bakardı. Şimdi pek öyle değil. Ayrı bir hizmetçim var. Yattığım odadan başka bir odam daha var. Bu mektubumu sana güzel mi güzel bir masanın başında oturdum, oradan yazıyorum. Gözlerine ne istersem koyup saklayabilirim. Anahtarı bende. Annem bana her sabah kalktığım zaman gelir beni görürsün. Öğlen yemeklerinde biz bizeyiz. Saçlarını düzeltirsin yeter. Öğleden sonra kaçta yanıma geleceğini ben sana her gün yemekte söylerim dedi. Kalan zamanı keyfimce geçiriyorum. Manastırdaki gibi arp çalıyorum, resim yapıyorum, kitap okuyorum. Burada beni azarlayacak bir baş rahibe de yok. Canım isterse bir şey yapmam, öyle otururum. Ama benim Soficiğim de burada değil ki konuşup gülüşelim. Bir şeylerle uğraşırım daha iyi. Saat daha 5'e gelmedi. Annemi ta 7'de gidip göreceğim. Bol bol zamanım var. Ama ne anlatayım sana? Bana hala konuyu açmadılar ki. Bir takım hazırlıklar olduğunu, benim için türlü işçi kızlar tutulduğunu görmesem, beni gelin etmeyi falan düşündükleri yok. Bizim Josephincik gene sayıklamış diyeceğim. Ama annemin ağzından kaç kez duydum. Kibar kızlar evleninceye kadar manastırda kalmalı der. Madem ki beni manastırdan aldı, demek ki Josephine'in sözü doğru. Kapının önünde bir araba durdu. Annem de hemen gelsin diye haber yollamış. O gelen ya benim evlendirecekleri adamsa? Giyimli değilim. Elim ayağım titriyor, yüreğim çarpıyor. Hizmetçiye annemi görmeye gelen kimmiş biliyor musunuz diye sordum. Biliyorum, Monsieur C dedi. Hem de gülüyordu. O kesinlikle o. Ne olursa dönüşte anlatırım sana. Şimdilik adını olsun böyle yazdım. Bana izin, gelirim birazdan. Zavallı Cecile, kim bilir ne kadar güleceksin. Öyle bir utandım ki. Ama sen olsan sen de aldanırdın. Annemin yanına girdiğimde baktım, siyahlar giymiş, ayakta duran biri vardı. Elimden geldiğince iyi bir selam verdim. Olduğum yerde durakladım. Bir adım atamıyordum. Adama nasıl bakıyordum anlarsın. O da bana selam verdikten sonra anneme, çok şirin bir küçük hanım. Lütfunuza bir kat daha minnettarım madam dedi. Bu sözün anlamı bence pek açıktı. Bedenimi öyle bir titreme sardı ki yüzüm kıpkırmızı, alıklaşmış bir halde ilk bulduğum koltuğa yığılıverdim.
Ben oturur oturmaz da gelip diz çöktü. Zavallı Sesilciğin o anda aklını kaybetti. İşte annemin dediği gibi yabana döndüm. Bir çığlık kopararak ayağa fırladım. Hani bir gün gök gürüldüyordu. Nasıl bağırmıştım, işte onun gibi. Annem kahkahayı koparıp "Ne oluyorsunuz? Oturun, ayağınızın ölçüsünü alacaklar" dedi. Meğer o kişi ayakkabıcıymış kardeşçim. Ne kadar utandım anlatamam. Çok şükür annemden başka kimse yoktu. Öyle sanıyorum ki evlendikten sonra ayakkabılarımı bir daha o adama yaptıramam. Çok şey öğrenmişiz doğrusu. Hoşça kal. Saat 6'ya geliyor. Bizim kadın da bana artık giymemi söylüyor. Hoşça kal Soficim. Gene de manastırdaymışım gibi seviyorum seni. Mektubumu bilmem kimle yollayayım. Josephine'in gelmesini beklerim. Paris, 3 Ağustos. Merteuil Markizi'nden X şatosunda Valmont Vikont'una. Dönün artık buralara azizim, dönün artık. İhtiyar halanız varını yoğunu size vasiyet etmiş ya, daha ne istersiniz? Onun yanında daha ne işiniz olabilir? Hemen yola çıkın. İhtiyacım var size. Aklıma güzel bir şey geldi. Ona sizi memur etmek niyetindeyim. Bu kadarcık söz yetmeli de sizi seçmiş olmamı kendinize şeref bilip emirlerimi diz çöküp dinlemek üzere acele gelmelisiniz. Ama siz dostluğumu aramaz oldunuz. Hala da iltifatımdan şımarıyorsunuz. Size benim bitmez tükenmez bir kin bağlamam gerek. Gene talihiniz var. İyilik yanım üstün geliyor. Her ne yapsanız aşırı bir hoşgörüyle karşılıyorum. Neler kurduğumu anlatmadan olmayacak. Bari siz de sadık bir şövalye olduğunuzu gösterin. Benim söyleyeceğim serüveni başarıp bitirmeden başkasına atılmayacağınıza yemin ederim. Kahramanlara yarışır bir serüven. Aşka, intikama hizmet edecek. Hem de anılarınıza bir dolap daha katmış olacaksınız. Evet, anılarınıza. Ben onların bir gün yazılıp basılmasını istiyorum. Yazması benden. Şimdi hele bunu bırakalım da ben size düşündüğümü söyleyeyim. Madame de Volanges kızını evlendiriyormuş. Şimdilik herkesten gizliyorlar. Bana da daha dün söyledi. Damat olarak kimi seçseler beğenirsiniz? Gergort kontunu. Benim bir gün Gergort hasım akraba olacağım kimin aklına gelirdi? Öyle kızıyorum ki daha anlayamadınız mı? Siz de ne kalın kafalıymışsınız. Siz onun müfettişle olan macerasını unutup bağışladınız mı yoksa? Benim yanıp yakınmaya sizden daha çok hakkım yok mu? Ah ne ifrit şeysiniz siz. Ama yakında öcümü alabilmek umuduyla ruhum sükun buluyor. Yatışıyorum artık. Gergort'un evleneceği kadına pek önem vermesi, kimselerin kaçınamayacağı halin kendi başına gelmeyeceğini sanıp böbürlenmesi, benim gibi sizi de kaç kez sinirlendirmedi mi? Onun o gülünç düşüncelerini bilirsiniz. Manastırlarda kapalı büyümüş kızlardan bir kötülük gelemezmiş. Sarışınlar uslu olur, kendilerini tutarlarmış. Volange'ların kızı yılda 60.000 frank getiriyor ama sarışın olmasaydı, manastırda yetiştirilmeseydi Gergort onu gene de almazdı.
Ahmaklığını kanıtlayalım şuna. Elbette bir gün onun da başına bir şeyler gelir. O yandan tasam yok ama daha nikahtan önce başına bir şey gelirse daha hoş olmaz mı? Ertesi gün övündüğünü duydukça bir güleriz ki. Hiç kuşkunuz olmasın, övünür o adam. O kızı hele siz bir yetiştirin, herkes gibi Gergort da bütün Paris'in diline düşüyor mu, düşmüyor mu görürsünüz. Bu romanın kahramanı olacak kız da kendisiyle sizin uğraşmanıza değer doğrusu. Gerçekten güzeldir. Daha 15'inde bir gonca. Bir acemiliği, bir bilgisizliği var ki kimselerde görülmüş şey değil. Naz, eda nedir bilmiyor ama siz erkekler bundan çekinmezsiniz. Baygın bir bakışı var. İnsana neler vaat ediyor. Ben de sağlık veriyorum. Daha ne istersiniz? Artık size düşen teşekkür edip dediklerime uymaktır. Bu mektup yarın sabah elinize geçer. Yarın akşam 7'de ne yapıp edip bizim evde olmalısınız. 8'den önce kimseyi kabul etmeyeceğim. Şimdilik Sultanım Şövalye'yi bile içeri almam. Bu kadar büyük bir işe yetecek kadar değil o. Görüyorsunuz ki aşkın beni kör ettiği yok. 8'de sizi salıveririm. 10'da 7'den gelir. O güzel kızla birlikte yemek yersiniz. Annesiyle onu yemeğe çağırdım. Hadi hoşça kal. Vakit öğleyi geçti. Biraz sonra sizinle uğraşmama imkan kalmayacak. Paris, 3 Ağustos. Cecil Volanges'dan Sophie Carnay'e. Bir şey öğrenemedim daha kardeşciğim. Dün akşam yemeğinde annemin birçok konuğu vardı. Gelenleri, hele erkekleri gözden geçirmek hoşuma gitmedi değil. Gene de pek sıkıldım. Kadın erkek herkes bana pek baktı. İkide bir birbirlerinin kulağına bir şeyler fısıldıyorlardı. Beni konuştuklarını anlıyor, kıpkırmızı oluyordum. Kızarmayayım dedim, olmadı. Pek isterdim öteki kadınlar kendilerine bakınca kızarmıyorlar ki. Belki onlar da sıkılıp kızarıyordur ama sürdükleri allıklar göstermiyor. Bir erkek gözlerini dikip bakınca kızarmamak ne zor bir iş. Beni asıl merak ettiren benim için ne düşündüklerini bilmemekti. Güzel denildiğini 2-3 kere duydum gibi geliyor ama toy denildiğini de işittim. Herhalde doğru olacak. Onu söyleyen kadın annemin hem akrabası hem de birbirlerini pek seviyorlar. Bana da hemen bir sevgi bağlamışa benziyor. Bütün gece benimle biraz olsun konuşan bir o oldu. Yarın akşam yemeğini onun evindeyiz. Yemekten sonra beni konuştuklarını iyice bildiğim iki erkekten biri ötekine "Bırakmalı da olgunlaşsın, bu kış bir görürüz" derken duydum. Benimle evlenecek olan belki de odur. Öyleyse daha 4 ay var demek. Ah bir öğrensem. Josephine geldi. Vakti yokmuş. Acele etmemi söylüyor. Ama sana toyluklarımdan birini daha anlatacağım. O kadın haklı bence. Yemekten sonra oyuna başlamışlardı. Ben annemin yanına oturdum. Bilmem nasıl oldu. Hemen uyuyuvermişim.
Bir kahkaha duyup uyandım. Bilmem ama sanırım bana gülüyorlardı. Annem odama çekilmeme izin verdi. Çok sevindim doğrusu. Düşün bir kere, saat 11'i geçmişti. Hoşça kal Sofi'cim. Sesilciğini gönülden çıkarma. Kibarlar çevresini eğlenceli sanırdık ya. Hiç de değil. Paris, 4 Ağustos. Valmont Vikontu'ndan Paris'te Merteuil Markizine. Emirleriniz son derece hoş. Hele sizin gibi bir emir verişiniz var. O da daha şirin. Siz insanı zorbalığı sevdireceksiniz. Köleniz olduğum günlerin hasreti uyandı içimde. Biliyorsunuz bu ilki değil. Siz bana şimdi canavar diyorsunuz. Doğru, öyleyim. Ama beni çok daha tatlı adlarla çağırdığınız bir zaman oldu. Onu zevkle anıyorum. Hatta çok kere o adlara yeniden hak kazansam da sizinle şu dünyaya bir vefa örneği olsak diyorum. Ne yapalım ki bizi bekleyen daha yüce işler var. Alnımıza gönüller fethetmek yazılmış. Uyalım kaderimize. Yolumuzun sonunda belki yine karşılaşırız. Çünkü siz de darılmayın, benim güzel markizim, benden hiç geri kalmıyorsunuz. Bu dünyanın mutluluğu uğrunda birbirimizden ayrılıp ikimiz birer yanda inanca çağrıya başladığımızdan beri aşk dinine sizin getirdiğiniz yeni inançlar benim getirebildiklerimi aşıyor. Hak yolundaki koruyuculuğunuzu, ateşli çabanızı biliyorum. O Tanrı bize sevaplarımıza göre mükafat verirse hiç kuşkusuz siz bir büyük kentin azizesi olacaksınız. Bense en çok bir köyün azizi olabilirim. Bu dile şaşırıyorsunuz değil mi? Ne yapayım? 8 gündür benim başka dil duyduğum, başka dil konuştuğum yok. Emirlerinize boyun eğmemek zorunda kalışım da o dilde ilerlemek içindir. Darılmayın da dinleyin. Siz benim gönlümün bütün sırlarını bilirsiniz. Şimdiye kadar kapıldığım heveslerin en büyüğünü de söyleyeyim size. Nedir sizin bana emriniz? Hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey bilmeyen bir kızcağızı baştan çıkarmak. Zavallıcık benim elime öyle silahsız düşüverecek. Ona ufak bilgi gösterilsin, hemen sarhoş oluverir. Belki aşktan çok merakına kapılıp teslim olur. Bu işi başaracak benim gibi daha 20 kişi vardır. Benim girişmek istediğim iş ise öyle değil. Onu başarabilmek bana hem şan getirir hem de zevk. Başıma bir çelenk hazırlayan aşk, o çelengi mersin dallarıyla mı, defne dallarıyla mı örsün bilemiyor. Zaferimi kutlamak için kuşkusuz onların ikisini birleştirecek. Sizin de benim güzel markizim, gönlünüzü kutsal bir saygı saracak, coşku içinde işte benim gönlümce bir erkek diyeceksiniz. Başkanın karısı Turvel'i tanırsınız. Ne kadar dindardır, kocasını ne kadar çok sever, ahlaka nasıl bağlıdır bilirsiniz. İşte ben ona saldırıyorum. İşte bana yaraşan düşman. İşte benim erişmek istediğim. Onu elde etmenin onurunu kazanamasam bile böyle bir girişimin onuru benim için olur hiç değilse.
Böyle kötü dizeler de anılabilir, büyük bir şairin kaleminden çıkmışsa. Anlatayım size. Başkan şimdi Buryon'da büyük bir davanın peşinde. Ben ona daha önemli bir davayı kaybettireceğimi umuyorum. Avunmak bilmez eşi bütün bu üzüntülü dulluk zamanını burada geçirecek. Her gün bir kere kilisede ayini dinliyor. İlçenin yoksullarını gidip görüyor. Sabah akşam dualarını ediyor. Bir başına gezintilere çıkıyor. Benim ihtiyar halamla dinden konuşuyor. Arada sırada da tatsız bir oyun oynuyorlar. Eğlencesi bunlar olacaktı ama ben ona daha etkili eğlenceler hazırlıyorum. Talihim varmış da buraya gelmişim. Hem o esenliğe kavuşacak hem de ben. Şimdi Paris'e dönmeye zorlasalar benim için en büyük ceza olur. Neyse ki oyun 4 kişiden aşağı oynanmıyor. Burada da köyün papazından başka kimsecikler olmadığı için benim dünyaya kazık çakan halam birkaç günümü kendisine feda edeyim diye çok zorladı. Siz de takdir buyurursunuz, razı oldum. Bilmezsiniz o günden beri halam bana ne övgüler düzüyor. Hele benim bir duayı, kilisede bir ayini kaçırmadığımı gördükçe pek seviniyor. Benim o dualarda hangi tanrıya taptığımı bir bilse. Böylece ben 4 günden beri büyük bir sevdaya tutuldum. Benim önüme engeller çıkmasını ne kadar isterim, onları aşmakta ne kadar ustayımdır bilirsiniz. Ama bilmediğiniz bir şey var. Yalnızlık isteğin ateşini harlandırıyor. Artık ben bir tek onu düşünüyorum. Gündüz aklımdan çıkmıyor, gece düşlerimden. O kadını ne yapıp edip elde etmeliyim. Yoksa ona aşık olmak gülünçlüğüne düşerim. Muradına erememiş bir istek. Tanrı esirgesin, nerelere sürüklemez. Ey tadına doyum olmaz zevk, yalvarırım sana, beni esenliğe kavuştur ki rahatım elden gitmesin. Biz erkekler mutluyuz doğrusu, kadınlar kendilerini hiç savunmuyor. Yoksa biz onların pısırık birer kölesi olur çıkardık. Şimdi içimde kolay elde edilen kadınlara bir gönül borcu duyuyorum ki bu duygu da doğal olarak beni sizin ayağınıza kadar getiriyor. Kusurumu bağışlamanız için ayaklarınıza kapanıp bu uzun mektuba son veriyorum. Hoşça kalın benim sevgili güzel markizim. Gücenmediniz ya. 5 Ağustos. Merteuil Markizi'nden Valmont Vikont'una. Farkında mısınız acaba Vikont? Mektubunuzda öyle bir küstahlık var ki görülmüş şey değil. Darılsam yeridir. Ama besbelli siz aklınızı oynatmışsınız. Kızılmaz artık size. Gene sizi seven, duygulu bir insanmışım da kendi uğradığım hakareti unutup sizin başınızdaki tehlikeyi düşünüyorum. Akıl hocalığı etmek tatsızlığına tatsızlıktır ya, öyle olsun. Sizin ihtiyacınız var.
Siz başkanın eşi Tourvelle'a göz koyasınız. Demek hevesin böyle gülüncü de olurmuş. Doğrusu beklenirdi sizden. O sizin dik kafanız, bir şeyi elde edemeyeceğim dediniz mi hemen onun peşine düşürür sizi. Nedir ki o kadın? Eli yüzü düzgün ama put gibi bir şey. Boyu posu yerindeymiş. Bir şirinliği mi var? Ya o giyinmesi güldürür insanı. Gerdanının üstünde kat kat atkılar. Size dostça söyleyeyim, öyle bir tek kadınla görsünler sizi, bir ikincisine gerek kalmaz. Hemen gözden düşersiniz. Saint Roch Kilisesi'nde para toplamasını bir hatırlasanıza. Sizi oraya götürüp öyle tuhaf bir şey seyrettirdiğim için o gün bana ne kadar teşekkür etmiştiniz. Hala gözümün önünde. Elini o uzun saçlı koca kazığa vermiş, her adımda düşüverecekmiş gibi yürüyor, her eğilişinde kıpkırmızı kesiliyordu. Bir gün bu kadını gönlünüz çekecek sizin deseler, inanır mıydınız? Haydi Vicomte, utanın kendinize gelin, söz veriyorum kimseye söylemem. Önünüze ne sıkıntılar çıkacak bir de onu düşünün. Rakip diye kiminle çarpışacaksınız? Bir kocayla. Yalnız bu söz sizin onurunuza dokunmaya yetmiyor mu? İşi başaramazsanız yerin dibine geçersiniz. Başarsanız da bir onuru olmaz bunun. Dahası var. Haz diye bir şey ummayın. O namus budalası kadınlar haz mı verir insana? Gerçekten namuslu olanları demek istiyorum. Onlar zevk anında bile çekinir. Kavuşmayı bir yarı buluşmaya dönüştürürler. Kendilerini tümden bırakmayı, sevdanın çılgınlık haline gelip de zevkin son sırrına varmakla pekiştiği anları, aşkın o zenginliklerini bilemez onlar. Sorunu söyleyeyim size. En iyi ihtimalle ele alalım. O başkanın eşi sizi kocasının yerine koydu mu en büyük bağışta bulunduğunu sanır. Karı ile kocanın baş başa kaldıkları en tatlı anlarda bile onlar gene ayrı ayrı iki kişidir. Hele sizin işiniz daha kötü. O kadının namusundan başka bir de dindar yönü var. İnsanın ömrünün sonuna kadar çocuk kalmaya mahkum eden bir koca karı dindarlığı. O engelin belki üzerinden aşarsınız ama büsbütün yok edemezsiniz onu. Tanrı sevgisini yenseniz de şeytan korkusunu yenemezsiniz. Sevgilinizi kucaklayıp yüreğinin çarptığını duyarsınız. Bilin ki aşktan değil korkudandır. O kadını daha önce tanısaydınız diyeceğim yok. Adam edilebilirdi. Ama şimdi 22'sini bulmuş. Hemen 2 yıldır da evli. İnanın bana Vikont, bir kadın o kadar battı mı bırakmalı artık. Ne yapsanız onu işte öyle bir kadın olmaktan kurtaramazsınız. Ama siz kalkmış onun uğruna sözümü dinlemiyor, halanızın mezarına kendinizi diri diri gömüyor, size onur verebilecek en tatlı serüvenden kaçınıyorsunuz. Doğru ya, herhalde kısmetiniz öyleymiş sizin. Gergort'un size hep bir üstünlüğü olacak. Öfkeyle söylüyorum sanmayın. Ama şimdi bana öyle geliyor ki siz ününüze yaraşır bir adam değilsiniz.
Hiç güvenim kalmıyor size. Madame de Tourvel'in dostlarına sırlarımı söylemek mi? Tanrı korusun. Şunu da bilin ki bizim küçük Volanges şimdiden kendine birini aşık etti. Genç Danceny onun için çıldırıyor. Birlikte şarkı söylediler. Kızın bir şarkı söylemesi var. Okuldan yeni çıkmış bir kızdan hiç beklenilmez. Birlikte daha çok şarkı söyleyecekler. Öyle sanıyorum ki kız da Dancny'ye uyar. Ama o Danceny çocuğun biri. Vaktini aşk sözleriyle geçirir, işin sonunu getiremez. Kız da pek ürkek. Bu işin sonu ne olursa olsun sizin elinizde herhalde çok daha keyifli olurdu. Bunu düşünüp düşünüp kızıyorum. Çok öfkeliyim. Bugün şövalye gelince kesinlikle kavga ederim. Ben ona şimdi halim selim olmasını söylüyorum. Bu sırada onunla ilişkiyi kesmek bana hiç ağır gelmez de onun için. Bir akıllılık edip ondan bir ayrılsam biliyorum. Büyük acılara düşer. Aşktan gelen acı da benim için en büyük eğlencedir. Bana vefasız diyecektir. Bayılırım o vefasız sözüne. Bir kadın için insafsız sözünden sonra en tatlı söz odur. Hak etmesi de kolaydır. Sahi, şövalyeden hele bir ayrılayım. Bakın siz nelere neden oluyorsunuz. Günahı sizin boynunuza. Hoşça kalın. Başkanın eşine söyleyin, dualarında beni unutmasın. Paris, 7 Ağustos. Valmont Vikontu'ndan Merteuil Markizine. Sözünü geçirmek elindeyken de acımasızca davranmayacak kadın olmazmış demek. Siz bile benim insaflıdır diye bildiğim dostum bile sonunda acımasız oldunuz. Çekinmeden beni sevgi duygularımdan vuruyorsunuz. Madame de Tourvel'in halini bir anlatmaya kalkışınız var. Böyle küstahça bir tavır bir erkeğin hayatına mal olur. Sizden başka her kadına da bir kötülük olsun getirirdi. Yalvarırım size, sabrımı böyle amansızca denemeyin. Bilmem dayanabilir miyim? O kadını yermek istiyorsanız dostluğumuzun başı için bekleyin. Hele bir elde edeyim, sonra yerersiniz. Bilmez misiniz, gözümüzden aşk bağını çözecek bir kavuşma vardır. Ben de neler söylüyorum. Madame de Tourvel gözümü boyuyor. Hayır, olduğu gibi gözükmesi insanı çıldırtmaya yetiyor. İyi giyinmezmiş. Evet, süsten ona ancak zarar gelir. Onu erten her şey güzelliğini bozar. O asıl bezenmediği, kendini bıraktığı zaman dilberdir. İyi ki şu geçirdiğimiz bunaltıcı sıcaklar var. Şimdi hafif bir keten giysiyle geziyor da o dolgun, yumuşak bedenini görebiliyorum. Gerdanını yalnızca bir bürümcükle örtüyor. Benim sinsi keskin bakışlarım o gerdanın insanı büyüleyen bütün güzelliğini kavradı. Yüzü öyle put gibi durur diyorsunuz. Gönlünü çekecek bir şey bulunmadığı anlarda o yüzde ne belirsin istiyorsunuz?
Hayır, bizim işveli hanımlarımızın insanı bazen tutkun etse de her zaman aldatan o yalancı bakışları Madame de Tourvel'de yok. Boş sözleri hazırlanmış bir gülümsemeyle doldurmak kurnazlığını da bilmiyor. Dişleri dünyanın en güzel dişleri. Gene de tuhaf bulmadığı şeylere gülmüyor. Ama keyifli bir oyun oldu mu o zaman görmeli. Saf, candan, neşenin ta kendisi sanırsınız. Bir yoksulun yardımına koştu mu gözlerinde beliren o tertemiz sevinci, o anlayışlı sevecenliği görmek gerek. Hele bir pohpohlansın, kendisini övmek için bir çift söz söylensin, o melek yüzünde hemen bir utangaçlık, hiç yapma olmayan bir utangaçlık okunur. Asıl öyle zamanlarda görmeli onu. Ahlaka bağlı hem de dindar olduğu için soğuk, ruhsuz olacağı yargısına varıyorsunuz. Ben o kanıda değilim. Kocasını sürekli uzaklarda bulunan bir insanı o kadar şefkatle seven, şefkatinden ona da verebilen bir kadının şaşılacak derecede duygulu olduğu inkar edilebilir mi? Bundan daha güçlü bir kanıt mı istersiniz? Ama ben daha da güçlü bir kanıt gördüm. Gezmeye çıkmıştık. Ne yapıp ettim, bir hendekten yana gittik. Madame Tourvel çevik bir kadın ama çekingenliği var. Siz de takdir buyurursunuz. Bir kadın ahlaka pek bağlı olunca değil hendek atlamaktan, çöp atlamaktan bile korkar. Hazırlıklarımız, hele ihtiyar halamın atlaması o neşeli dindar tazeyi kahkahalarla güldürmüştü. Ama ben kendisini yakalayınca usta bir acemilikte bulundum. Kollarımız birbirine dolanıverdi. Göğsümün üzerinden sıktım. O kısacık süre içinde yüreğimin daha hızlı çarptığını duydum. Yüzünde birdenbire görülen o kırmızılık, o şirin utangaçlık benim için artık kuşkuya yer bırakmadı. O yürek sevgiyle çarpmıştı, korkudan değil. Halam da sizin gibi yanıldı. Korktu çocukcağız demeye başladı. Ama çocukcağız o dilber saflığıyla dili varıp da bir yalan söyleyemedi ki. Yalnızca hayır korkmadım ama şey diyebildi. Bu bir tek söz beni aydınlattı. O anda tatlı bir umut gelip benim bütün üzüntümü, bütün tasamı giderdi. O kadın benim olacak. Onu hiç de yaraşığı olmayan kocasının elinden alacağım. Taptığı tanrının elinden bile koparacağım. Benim için gönlünde çarpışmalar olacak. Ben o gönülde ahlak bağlarını da, tanrı bağlarını da yeneceğim. Bu ne güzel şey. Onu bir takım köhne düşünceler sarmış olsun. Ben onları yıkmaya kalkışır mıyım sanıyorsunuz? Onlar sayesinde mutluluğum da, zaferim de bir kat daha parlak olacak. Erdeme varsın inansın, bana feda etsin de, günahları içine dehşet salsın ama yolundan alıkoymasın. Ruhunu kavrayacak acıları ancak benim koynumda unutup yenebilsin. O zaman sana tapıyorum desin, razıyım. Bütün kadınlar içinde bu sözü söylemeye bir değer. O zaman ben gerçekten onun seçtiği tanrı olacağım.
Doğrusunu söylemek gerekirse bizim o soğuk, o kolay uzlaşmalarımızdan esenlik dediğimiz şey pek öyle bir zevk bile değildir. Açıkça söyleyeyim mi, ben artık gönlümü kurumuş sanıyordum. Madame de Tourvel beni gençlik hayallerine yeniden kavuşturdu. Onun yanında mutlu olmak için sevişmeye ihtiyacım yok. Beni korkutan bir şey var. O da bu serüvenin alacağı zaman. Hiçbir şeyi gidişine bırakmıyorum ki. Sonu hep iyi çıkmış pervasızlıklarım birer birer hatırıma geliyor. Ama olmuyor. Bu kez başvuramıyorum. Benim gerçekten mutlu olmam için onun bana kendiliğinden bağlanması gerek. Bu da kolay bir iş değil. Dikkatli davranıyorum. O kadar ki siz de hayran olacaksınız. Aşk sözünü daha ağzıma bile almadım. Ama artık birbirimize açılmak, birbirimizle ilgilenmek dönemine girdik. Benim hakkımda yanılmasın diye, hele kulağına bir şeyler çalınırsa etkisini önleyeyim diye şimdiye kadarki sevdalarımın en bilinenlerinden birkaçını birer suç diye anlattım. Bana ne kadar safça öğütler verdiğini görseniz gülersiniz. Ben hak yoluna getirmek istermiş. Buna bir kez olsun kalkışmanın kendine neye mal olacağını bilmiyor. Kendi kullandığı sözlerle söyleyeyim. Benim perişan ettiğim çaresiz kadınları savunmakla daha şimdiden kendi davası için çalıştığının farkında değil. Dün bana vaazlar veriyordu. Birdenbire bunu düşündüm. Sözünü kesip, siz geleceği bilen bir peygamber gibi söylüyorsunuz demek zevkini tatmaktan kendimi alamadım. Hoşça kalın. Benim pek güzel markizim. Görüyorsunuz ki onulmaz bir biçimde mahvolmuş değilim. O şövalye zavallısı üzüntüsünden kendini öldürdü mü yoksa? Doğrusu siz benden 100 kat vicdansızsınız. Neredeyse onuruma dokunacak. 9 Ağustos. Cecil Volanges'dan Sophie Carnay'e. Şu benim evlendirilme işim üzerine sana bir söylediğim olmuyorsa benim de ilk geldiğim günkünden fazla bir bildiğim yoktu ondan. O işi artık düşünmemeye çalışıyor, burada sürdüğüm hayatı da hiç kötü bulmuyorum. Şarkı söylemeyi, arp çalmayı ilerletmeye çalışıyorum. Bana öyle geliyor ki öğretmenden kurtulduğumdan beri şarkıyı da arpı da daha çok seviyorum. Daha doğrusu benim şimdi iyi bir öğretmenim var. Şövalye Danceny. Hani söylemiştim, Madame de Merteuil'lerde birlikte şarkı söylediğimiz kişi. İncelik gösterip her gün bize geliyor. Benimle saatlerce çalışıyor. Pek kibar, pek nazik bir adam. Bir sesi var, bayılırsın. Güzel şarkılar yazıyor. Bestesi de, sözleri de kendisinin. Yazık ki Malta şövalyesi evlenemez. Yoksa alacağı kadını mutlu ederdi doğrusu. Öyle tatlı bir hali var ki insana öyle övgülü sözler söylediği yok ama ne derse hoşa gidiyor. Benim çalgı çalmamda da başka işlerimde de boyuna kusurlar buluyor. Ama bunları söylerken iyiliğim için söylediği için de bir kötülük olmadığını o kadar belli ediyor ki sevinmemek, teşekkür etmemek elde değil. Yalnız insana baktığı zaman bile yüceltici bir hali var.
O kadar da hatır sayıyor ki. Örneğin dün büyük bir konsere davetliymiş. Bütün akşamı annemin salonunda geçirdi. Pek sevindim. O olmadığı zaman benimle bir konuşan yok. Çok sıkılıyorum. Ama o gelince birlikte şarkılar söylüyoruz, konuşuyoruz. Sürekli bana söyleyecek bir şeyleri oluyor. Bizim eve gelen insanlar arasında hoşlandığım bir o var. Bir de Madame Merteuil. Ama artık bana izin kardeşciğim. Bugün için bir şarkı öğreneceğime söz verdim. Çalışması çok zor. Sözümde durmasam olmaz. Oturayım da o gelinceye kadar çalışayım. 7 Ağustos.